Bu deprem konusunu biraz sağlıklı ve ciddi açıklamaya çalışacağım ki hepimizin yaşadığı bir konu bu. Hepimizin başına geldiği bir konu. O nedenle bu deprem konusunu gerçekten ben önemsiyorum. Çünkü durup dururken olacak bir konu. Yani hiçbir belirti vermeden bir anda deprem olabilir. Bu deprem sonrasında da birçok kuşlar kanat atar, korkudan tüye girer. Hatta öleni bile vardır yani. Birçoğumuzun da başına gelmiştir. Bu konuyu biraz böyle desteklemeye çalışacağım hayvanlar aleminin üzerinden ki anlattıklarım veyahut anlatacaklarım daha iyi anlaşılabilsin diye. Bakın, hep atalarımız demiştir. Hayvanlar depremi daha önceden hissedebilir diye. Bak, köpek burada huzursuz. Bir etrafına bakıyor, ne oluyor, bir zemini anlamaya çalışıyor. Sağına bakıyor, soluna bakıyor. Ve bir anda 17, 21, 36 şu anda. 37'de hemen deprem olduğunu anlıyor ve kaçıyor. İnsan 37-43, bak aradan 6 saniye, yaklaşık 5-6 saniye sonra insan bunu fark ediyor depremin ne olduğunu. Atalarımız hep bize demiştir ki hayvanlar depremi önceden hisseder. Ama bu tabi şey gibi düşünmeyin, yani paratoner gibi veyahut ne bileyim o sismografik cihazlar gibi düşünmeyin hayvanları. Aradan sadece 5 saniye geçiyor. Yani 5 saniye öncesinden size anca haber verebilirler. Daha fazlası değil. Nihayet istediğim videoyu bulabildim uzun araştırmalar sonrasında. Burada 1, 2, 3, 4 tane muhabbet kuşu kafesi var. Tabi konumuz muhabbet kuşu değil ama sonuçta kuş yani. Burada göreceğiniz gibi bakın, herhangi bir deprem oluşumu yok. Herkes yuva, bütün kuşlar yuvalarında duruyor. Bak, önce yuvalıklardan çıkıyorlar. Bir anda bir çorba gibi birbirlerine giriyorlar. İşte bu ara çeşitli ölümler, kanat atmalar, çeşitli kırılmalar. Yani her şey olabilir ya. Bu kuşların şu haline bakın. Tamamen dumur vaziyetteler. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ve öylece yapışmışlar kafeslere.
Geçmesini bekliyorlar, artık sakinleşmesini bekliyorlar. Yani inanılmaz bir korku yaşarlar. Demek ki bizim kuşlarımız da kafesin içinde bu hale geliyorlar. Bir an deprem olduğu zaman işte sağa sola vurmalar, belki çeşitli yaralanmalar, kanat atmalar kesin oluyor. Tüye girenler var. Hatta birçok arkadaşımdan da duyduklarım var böyle. Kuşları öldü. Peki ne yapılabilir deprem olduğu zaman? Kuşlar nasıl korunabilir? Biz korunamıyoruz ki kuşları nasıl koruyabiliriz? Yani deprem çok farklı bir konu. Yani çok ürkütücü. Daha önce bir videoda belirtmiştim mesela, gök gürültüsü, şimşek de çok ürkütücü ve kuşları ciddi anlamda korkutan bir konu. Ama belki, ama belki, ama belki depremin etkisini azaltmak için kuşları askıya almak bir nebze olsun işi hafifletiyor. Çünkü askıda duran bir kuş her daim uyurken de sallanabilir belki birazcık. Belki o ani sallanmalar da onu çok fazla ürkütmeyebilir. O nedenle yani çok böyle hani depremde şu yapılabilir, bu yapılabilir, bunlar denilebilir falan, bunlar çok saçma olur yani. Çünkü biz insanların aklı gidiyor zaten deprem olacağı zaman. Bunda şimdi depremde mesela bir örnek daha vereyim. Yanlış okumadıysam yer kabuğunun kalınlığı 15 ile 75 kilometre arasında dolaşıyor. Yani bazı noktalarda mesela denizin altındaki yer kabuğunun kalınlığı 8 kilometre. Himalayan dağların altındaki yer kabuğu kalınlığı 70 kilometre. Yani Türkiye gibi ülkede bu ortalama 15 kilometre ile 33 kilometre civarında dolaşıyor. Yani bu şu demektir. Bütün dünyada ortalama 33 kilometre bir yer kabuğu kalınlığı var. Dünyanın da hani şöyle şunu göstereyim örnek olarak. Dünyanın da şu kısımdan şu kısma kadar olan kalınlığı ise de 12.742 kilometreydi galiba. Yani esasında siz bu koli bandı gibi bir, yani bizler daha doğrusu hepimiz yani koli bandı gibi ip ince bir kabuğun üstünde yaşıyoruz. Gerçekten çok ilginç yani. 12.742 kilometrenin 33 kilometre kalınlığında yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bu geri kalan 12.700 kilometreyi tamamen eriyik taş, demir, erimiş demir, magmalar veya farklı çok sıcak nesnelerin üzerinde, yani bir hareketli bir sıvının üstündeyiz yani. Altımızda çok hareketli bir sıvı var ve doğal olarak bu kabuk zaman içerisinde hareket ediyor. Olay bundan ibaretmiş. Yani okuduklarım bunlar. Yani jeolog gibi bunu tabi anlatacak halimiz yok. Yani bilim adamı değilim. Ben de okuyorum, araştırıyorum, bakıyorum, ediyorum. Öğrendiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Deprem olması mümkündür. Yanlış okumadıysam veya araştırmadıysam desteklemem lazım ama çok da böyle şimdi o konu hakkında böyle atıp tutmak istemiyorum. Ama galiba dünya 7 tane katman, yani hareketli katmanlar üzerinde, yani kıtalar gibi düşünün. Onlar birbirlerinin itmesinden dolayı, birbirlerini çekiştirmesinden dolayı oluyor bu depremler. Dolayısıyla biz maalesef o Afrika'nın baskısının altında kalan bir katmanın üzerinde duruyoruz ülkemiz olarak. Bu dolayısıyla biz hatırlarsanız o Anadolu fay hattı gibi bir şey vardı. O fay hattından dolayı da bizim ülkemiz ciddi bir deprem bölgesi. Ve her daim bu depremle karşı karşıya kalma ihtimalimiz var. Ben şu videoyu çekerken bile olabilir veya siz izlerken de olabilir. Kısacası yani hepimiz şansa yaşıyoruz aslında teknik olarak. Kimisi rahat yaşıyor olabilir, yani müstakil evdedir. Kimisi apartmanda. Yani Allah korusun, yani deprem işte çok bilinen bir şey değil, tespit edilen bir şey de değil. O sismograflar, cihazlar var vesaire, işte onlar da deprem olunca ancak işaretini verebiliyorlar. Yani herhangi bir cihaz bulunamadı daha böyle hani 5 dakika önceden veya 10 dakika önceden deprem olacak arkadaşlar hepiniz dışarı atın kendinizi diye bir cihaz yok. Kuşlar, hayvanlar olsun bunu en fazla 2-3 saniye, 6 saniye, 5 saniye önceden hissedebiliyorlar. Onların da büyük bir ihtimalle kulaklarının hassas oluşu veyahut algılama yöntemleri farklı oluşundan dolayı şu birkaç saniye öncesini bilebiliyorlar. Onun dışında depreme karşı herhangi bir önlem alınamaz. Alınabileceğini söyleyen bir kişi varsa da pek inanmıyorum yani. Benim sadece önerim, kuşları sallantıya alırsanız Bir nebze olsun kuşların daha rahat veya daha korkuyu yani kolay atlatmasını sağlayabilirsiniz. Öyle diyeyim yani. Yani bu konuda tek söyleyebileceğim akıllı ve mantıklı cümle olarak kuşlar üzerinde çok ciddi tahribat bırakıyor ve inanılmaz büyük korkulara sebebiyet veriyor. Yani tabii ki diğer hayvanlara da, insanlar da doğal olarak çok korkuyor. Yani depremle ilgili videom bu kadar olmak zorunda daha doğrusu. Çünkü çok fazla bu konu eşeleyip deşeleyip de saçmalamanın bir anlamı da yok ama göstermeye çalıştığım iki video zaten her şeyi anlatmıştır size. Yani deprem çok büyük problemdir. Kuşlarımızı, hayvanlarımızı, biz insanları, hatta bütün dünyayı etkileyen bir korkutucu afettir. Tek söyleyebileceğim bu. Yani umarım anlaşılmıştır bu konuda. Zaten çok zevksiz bir konu. Yani deprem hepimizi ürküten bir konu. O nedenle Allah hepimizi deprem gibi afetlerden korusun. Rabbim her şeyi daha iyisini bilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.